Hanımlar beyler ben Serhat, Düğün Delisine hoş geldiniz. Ne Nedir'in bilmem kaçıncı videosuyla karşınızdayız. Geçen bölümde sadıçlardan bahsetmiştik. Şuradan bir yerden izlemek isteyenler videoyu izleyebilir. Bugünkü konumuz tabii ki nedimeler. Damadın sağ kolu olur da gelinin olmaz mı? Tabii ki olur. Hazırsanız başlıyorum. Yabancı filmlerde görmeye alışık olduğumuz nedimeler son zamanlarda ülkemizde de sıkça karşımıza çıkmaya başladı. Öncelikle nedime nedir? Nedime düğün hazırlıkları ve düğün sırasında gelinin yanında olan, ona gelinlik seçiminden düğün gününe kadar her aşamada destek olan yardımcısı anlamına geliyor. Tarihi ise bundan çok eski, ta antik Roma dönemine kadar ilerliyor. Peki bir gelinin kaç nedimesi olur? Bunun kesin bir net cevabı yok aslında. beş de olabilir, on da olabilir. Ama gelinler genelde nedimelerini en yakın arkadaşları ya da akrabalarından seçerler. Peki nedimelerin görevleri nelerdir? Kapı mı çalıyor? Özellikle düğün hazırlıkları ile beraber düğün esnasında da nedimelerin görevi devam eder. Gelinin moralini yüksek tutmak ve onun ihtiyaçlarını karşılamak en önemli görevleri arasındadır. Bunun dışında gelinlik seçiminde fikir vermek, Instagram'dan foto atmak, düğün hazırlıklarıyla beraber eşya alımında yardımcı olmak ki bu bizde biraz zor. Kaynanalar rahat bırakmaz sizi, üzgünüm. Kına gecesiyle beraber bekarlığa veda partisini organize etmek ki ben bunu çok görmüyorum maalesef. Gelinin hazırlanmasında yardımcı olmak, konfetilerle beraber uğur parası serpiştirmek. Uğur parasını da serpiştirmiyorlar, hiç görmüyorum yani. Nedimeler. Düğün içerisinde takı kesesini taşımak. Nedimelerin geline yardım etmelerinin yanı sıra bekarlığa veda partisi düzenlemek ve kıyafetlerini satın almak gibi sorumlulukları da vardır aslında. Tabii bu kural genelde yurt dışındaki düğünlerde geçerli ama tür ülkemizde pek e, geçerli değil maalesef. Pamuk eller cebe, nedimeler hep sadıçlardan gidiyor. Peki nedimelerin kıyafetleri nasıl olur? Nedimelerin kıyafetleri birbiriyle aynı renk ve aynı model olur. Çoğunlukla pembe, mavi, mor ve lila renklerindeki abiye modelleri tercih edilir. Nedime elbisesi seçilirken en dikkat edilmesi gereken konuysa elbiselerin tasarımlarının gelinliğin önüne geçmemesidir. Bu çok kritik. Yoksa dövüş çıkabilir. Yani gelinle papaz olabilirsiniz. Ülkemizde ise bu durum biraz daha farklı tabii ki. Henüz yeni yeni tercih edilen bir gelenek olduğu için Türkiye'deki düğünlerde nedimeler genellikle düğünde sadece bir bileklik takarak diğer konuklardan ayrışıyor. Ancak son zamanlarda geleneği tam anlamıyla uygulamak için bazı gelin adayları nedimelerden aynı renkte ve tonda elbiseler giymelerini istiyorlar. Peki nedimeler neden aynı renk giyinirler? Nedimelerin ilk kez çıktığı antik Roma döneminde on tane nedime ve on tane sadıcı olurmuş gelin ve damadın. Nedime ve sadıçlar gelinle damadın tamamen birebir kopyası gibi giyinirlermiş. Bunun sebebi ise şeytani ruhların kafasını karıştırmak ve çifte kötülük gelmesini engellemekmiş. Nedimeleri düğünlerde ayırt eden diğer bir aksesuarsa tabii ki nedime bilekliği. Nedime bilekliği düğünde nedimelerin taktığı korsaj bilekliktir. Tüm nedimeler aynı bilekliği takarlar. Ülkemizdeki düğünlerde nedimeler genellikle aynı kıyafetleri giymedikleri için diğer misafirlerden taktıkları bu nedime bilekliğiyle ayrıştırırlar kendilerini. Bu korsaj bileklikler genelde nedimelerin giydiği kıyafet tonlarına uygun renkte seçilirler ya da aynı renkte seçilirler. Nedime bilekliğinden sonra da en çok kullanılan aksesuar nedime tacıdır. Abi ne kadar çok aksesuarları var, şuna bak ya. Sürekli aksesuar, bir aksesuar bir şeyler. Yazık garibim Sadıç bir tane yeşil banda, bir de üstünden o kadar para. Bu kanalda Sadıçların sesi olacağım. Nerede kaldım? Yeri kaybettim. Ha, buldum. Tıpkı bileklikte olduğu gibi nedime taçları da tüm nedimelerde aynı renk ve modelde olur. Ancak bilekliğe göre daha az önem teşkil ediyor kendileri. Bileklik nedime kıyafetinin önemli bir parçası iken taçlar sadece saç modelini şekillendiren aksesuarlar olarak kullanılıyor aslında. Yurt dışında genellikle düğünlerde ve bekarlığa veda partilerinde kullanılıyor. Bizde ise daha çok kına ve bekarlığa veda partisinde kullanılıyor. En sevdiğim aksesuar nedime sabahlığı. Bright bright bright. Düğün sabahı gelin hazırlanırken nedimeler genelde makyaj bornozu yerine geçen sabahlıkları giyerler. Makyaj bornozu ne acaba ya? Makyaj bornozu nedir ya? Bu sabahlıklara nedime sabahlığı da deniyor. Gelinin sabahlığının arkasına genelde bright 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 yazılır. Ve sonra Instagram'a yapıştır geç. Gelelim bir diğer aksesuarımıza. Aksesuardan öleceğim ya. Nedime duvakları. Çok popüler olmasa da bazı nedimelerimiz bekarlığa veda gecesinde gelinle birlikte duvak takıyorlar. Gelinin duvağı beyazken nedimeler genelde kırmızı, mor, mavi, pembe gibi duvaklar takıyorlar. Bizim ülkemizde ise genellikle kına gecelerinde takılıyor bu duvaklar. Ve tabii ki kış düğünlerinin vazgeçilmez nedime aksesuarı nedime şalları. Genellikle sıcak tutan yünlü kumaş ya da yapay kürklerden yapılıyor. Yapay kürklerden. Gerçek kürk takanı sakın. Ve fotoğrafların vazgeçilmezi tabii ki nedime çiçeği. Yurt dışındaki düğünlerde gelinin nedimeleri ellerinde buket çiçek taşırlar. Bu buketler tabii ki gelinin elindeki buketten daha sade olur, ön plana geçmemesi için. Aynı çiçeği kullanan gelin ve nedimelerde ise gelinin buketinin kurdelesi farklı bir renkte kullanılıyor ki gelin çiçeği olduğu anlaşılsın. Gelelim nedime hediyelerine. Geleneğe göre gelinler nedimelerine bu görevi teklif ederken küçük hediyeler verir. Nasıl küçük hediyeler? Bu hediyeler genellikle özelleştirilmiş kolye, anahtarlık ve bardak gibi küçük şeylerdir. İçerisinde Nedime'nin isminin yazdığı bir bardak, baş harfi olan bir kolye Nedime sabahlığı konabilir. Gelin mi alıyormuş bunları? Arkadaş bütün işi sadıçlar yapıyor. Hediyeyi Nedime mi alıyor ya? Bu nasıl işmiş ya? Şu an canım sıkıldı ya.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Oğlum benim arkadaşım bana bir gün önceden dedi ki benim sadıcımsın haberin olsun ha dedi. Gitti. İşte hediye mediye vermedi. Üzdü. Bu beni üzdü. Bir bardak kadar değerim yokmuş. <sighs> Devam ediyorum. Ve tabii ki bu kadar aksesuarın bir sebebi olacaktı. Nedime ile çekilen fotoğraflar. Nedime fotoğrafları düğün albümlerinin en gözde fotoğraflarındandır. Özellikle sosyal medyacılar için. Gelin ve nedimeleri bekarlığa veda partisinden düğüne kadar her aşamada birlikte olurlar. Ve tabii bunun da fırsatını asla kaçırmazlar. Bu kullanılan tüm aksesuarlarla beraber milyonlarca fotoğraf çekilirler. Esas amaç da bu değil mi? Kısacası ceremesini sadıçlar, sefasını nedimeler sürüyor diyebiliriz. Eski ve kıdemli bir sadıç olarak bunu net bir şekilde söylüyorum. Ama olsundu. Nedimeleri de seviyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizi sosyal medyalarımızdan takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.